Hepinize merhaba dostlarım. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Evet dostlarım, bu videomuzda sizlere Vodafone uygulaması üzerinden dostlarım QR kodu okutarak nasıl internet kazanabilirsiniz onu göstereceğim dostlarım. Çok yeni bir kampanya dostlarım. Sizlerden ricam video sonuna kadar iyice izleyin. Sardırmadan izleyin. Sizler de bu kampanyadan yararlanın dostlarım. Destek amaçlı dostlarım like atıp abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bunları yaptıysanız eğer şimdi videomuza geçebiliriz. Canlar şimdi biz ne yapacağız? QR kodu okutarak internet kazanacağız. Yani kare kodu okutarak internet kazanacağız. Nasıl olacak peki bu? Şimdi dostlarım sizlere kare kodu göstereceğim. Şimdi canlar görüyorsunuz QR kod burada ama bu QR kod herkese çalışmıyor. Şimdi nasıl olacak? Kendinize özel QR kod isteyeceksiniz. Yani kare kod isteyeceksiniz. Dostlar size vereceğim yöntem ile direkt kendinize özel self servis linki yapacaksınız. Yani direkt sizlere bir link yollayacaklar dostlar ve onun üzerinden direkt interneti kazanabileceksiniz. Şimdi dostlarım ben sizlere gerekli bilgileri vereceğim. Zaten direkt gidip oradan direkt mesaj atacaksınız Vodafone'a. Direkt zaten sizlere yanıt verecektir canlar. Ondan sonra zaten direkt sizlere bir self servis linki veriyor. Linke tıkladığınız zaman direkt zaten otomatik olarak internetin hemen düşüyor hesabınıza. Şimdi canlar mesajlar kısmına geliyorsunuz. Ondan sonra 2053'e mesaj atacaksınız ilk önce. Bundan sonra zaten dostlarım bir şey kalmıyor. Ondan sonra ne yazıyorsunuz dostlarım? QR kod 3 GB kampanyasına katıl, QR internet kazan diye bir mesaj atıyorsunuz dostlarım. Yani buradaki aynı şekil ne görüyorsunuz dostlarım? Aynı bu şekil yazın dostlarım. Ondan sonra zaten sizin talebinizi işlem alıyor zaten. Ve ondan sonra dostlar ne yapıyor? Direkt sizlere bir link veriyor dostlarım. Vodafone yanımda uygulaması üzerinden interneti alabilirsiniz. Yani hediyenizi alabilirsiniz diyor. Ve bu self servis linkini dostlarım tıkladığınız zaman tek kullanımlıktır dostlarım. Buna dikkat edin. Yani internetinizi çeksin. Ondan sonra dostlarım basıyorsunuz ve 5-10 dakika sonra hesabınıza zaten internetiniz hemen düşüyor. Ve en alt kısımda görüyorsunuz QR kod 3 GB kampanyasından kazandığınız haftalık 3 GB hediye interneti kullanabilirsiniz diyor dostlarım. Ve ondan sonra başka bir işlem kalmıyor canlar. Yani yapacağınız bu kadar dostlar. Veya sizlere QR kod da verebilir, link de verebilir. Herkese farklı farklı veriyor dostlarım. Şimdi canlar eğer sizlere QR kod verirse ne yapıyorsunuz? Gidip direkt Play Store üzerinden QR kod okuyucu gibi bir uygulama var dostlarım. Onu indiriyorsunuz. Farklı bir telefondan direkt okutuyorsunuz dostlarım. Bunu SS alıp farklı bir telefon atın, direkt okutun dostlarım. Ondan sonra zaten direkt internet hemen düşüyor. Yani bu şekil bir kare kod geldiği zaman uygulama üzerinden dostlarım bunu okutun, internet hemen alın dostlarım. Başka da zaten bir şey kalmıyor dediğim gibi. En basit işlemler bunlardır. Dediğim gibi dostlarım sizlere farklı kampanyalar da verebilir. Yani 3 GB verdi bana, haftalık 3 GB internet verdi. Yani sizlere 5 GB ya da 10 GB tarzında farklı kampanyalar da sunabilir. Yani herkese değişkenlik gösterebilir, bilginiz olsun. Görüyorsunuz zaten dostlarım, aynı bu şekilde mesajları yazdığınız zaman çok basit bir şekilde interneti böylelikle alabiliyorsunuz. Evet canlar, bu videomuz buraya kadar. Yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız videoya like atıp abone olmanız yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın, hoşça kalın dostlarım.